Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben xSion, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün hardcore yapacağız. Evet. İlk ve son defa.
Evet.
Ananı <laughs> yine yaptım yanlış hatayı. Neyse dur. Bugün arkadaşlar hardcore'da oyunu bitirmeye çalışacağız. Tabii bir seride olmaz. 7 saatimi veremem. Ne alaka, komutları açık ya.
Kanka sen salak mısın?
<laughs> Bilmiyorum, sürekli öyle yapıyorum. Neyse. <laughs> Hardcore ama oyunu bitireceğiz arkadaşlar. O zaman başlıyoruz. Yanımda Mete var. Bana yardım ve yataklık yapacak. Yataklık kısmını daha çözemedik ama yardım yapacak işte arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi Mete de tatlı tabağını aldı. Ve DC'den konuşuyoruz şu an.
Hı hı.
Bakalım ne olacak. Arazi yükleniyor. Bir bakmışsın çölde. Oo. Oo, koyun.
O baba bir senin şeydir peki.
<gasps> Oh yeah boy.
Bir dakika.
Ne ya o? Arkadaşlar kesinlikle hile. Ya bu adam hile galiba. Baksana daha oyuna başlar başlamaz. Oha, pembe uç ağacı da var. Kanka geldiğim yere bakar mısın? Oha, köy de var. Yok. <laughs>
Kanka sen seed mi kırdın lan?
Vay, hardcore'da sit yapılmıyor. <laughs> Öksürük de çok kötü bir yerde geldi. Hani ya kesinlikle hile yapmıyorum ya. <coughs> Neyse arkadaşlar hemen. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Sigma Vampir oyuncusu olduğum için ne yapıyorum? Araya saldırıp hayatımı kaydırıyorum. Pardon arkadaşlar. Kanka bir şey söyleyeceğim. Böyle yapsam kırılıyor mu?
Hayır.
Kırılmıyor. Tamam. Yoksa madabımız kayardı. Şuraya gideceğiz. Ama önden önce zaten yemek farmı artık var gibi duruyor. Oraya giderken koyunlar vardı. Şuradaki koyunları halledelim. <coughs> Benim oranlar öldü galiba, bilmiyorum. O, arkadaş ben Shader Pack daha yeni arkadaşlar. Shader Pack daha yeni. Hemen. Şimdi. Oy. Kanka port. Oy.
Oy.
Abo. <laughs> Allah.
Hı.
Arkadaşlar Ahmet ilk önce hile yaptı, ondan sonra hardcore moduna aldı, haberiniz olsun.
<clears throat> Sus kardeşim. Kardeşim sus biraz. Kardeşim sus biraz. İşte Mete zihinsel engelli de. Bunu burada bilgi vermek istememiştim ama yapacak bir şey yok. Mete özürlü arkadaşlar. <laughs> Şey geçen gün Mert abinin yayını izliyorum.
Peki Batu?
Rayna abinin, tamam mı? Şey
Hı.
Başak ablayla birlikte şey yapıyorlar. Domuzu falan, domuz besle falan yapıyorlar ya. İlk başta diyor ki bak bunu yapınca domuz besliyorsun diyor. Aslında hani öldürüyor ya vurunca sol tıkla.
Hı.
İşte Rayna şey diyor.
Evet.
Rayna abi şey diyor.
Ben kız arkadaşıma Minecraft öğretiyorum da.
Evet evet. Şey diyor yani. Ya onunla besliyorsun ya diyor ya. Abi çok güldüm.
Hı hı.
Bir de abla inanıyor bu arada. Cidden. Bak şimdi kardeşim, Sigma olduğum için, pardon, Sigma boy olduğum için yanlış şey yaptım. Neyse. Şimdi hardcore'un 3 büyük sıkıntısı 1. 3 büyük sıkıntısı değil. Yapmam gerekenler aslında. 1. Ölmemek.
Ölmemek.
2. O da ölmemek.
Ölmemek.
<laughs> 3. O da ölmemek.
<laughs> Ölmemek.
Şimdi tamam, ciddi olursak bir olarak ilk önce bu dünyada cidden verimli bir şey yapmalıyız. Elmas setle falan gitmeliyiz nedir'e. Çünkü hardcore'un affı olmuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz.
Evet, size
Ne?
dayayacağınız seviyor arkadaşlar.
Evet, da dümdüz sizi diyor ki sen öldün mü? Öldün. O zaman s diyor.
Gel biraz sev. Neyse.
Ne diyor? Ne diyor Mete, ne diyor? Neyse şu kömürlerden alalım. Köy olduğu için şanslıyız bu arada. Direkt yanımıza da portal çıktı. Düşünsene portalın yanında demirci madeni varsa çok iyi olur.
Arkadaşlar Ahmet önceden game mode açtı, haberiniz olsun.
<laughs> Ya yürü git kanka. Ben bak öyle bir şey yapmış olsam şuradan belli olurdu.
Hı.
Hem oha. Oha, buna bakar mısın? Şuraya bakar mısın? <coughs> Allah'ım ne oluyor ya?
Ahmet slash seed yazarak seed'i bana versene.
Aa, slash it şu an bu o yapamam ki.
Aga be aşko.
Atmış ya. At, ben bir şey söyleyeceğim. Ben geldim yolu bak yani Allah bize nimet veriyor. Ben direkt kaybediyorum onları bak. Umurumda değil gibi. Neyse kömürlerimiz ne kadar oldu kanka?
31.
22 tane. 32 dedin. 10 azı. Ah be. 31 olmadı. Dünya kaydediliyor. Ölmeden önceki son. <laughs> <coughs> Hadi bakalım. Bakalım kaç oldu? 33 oldu. İstanbul oldu. Hadi gidelim.
İstanbul.
34 ya.
Kanka 33 dedin. İstanbul dedin.
30, hayır, 33 Mersin.
33 Mersin mal.
Oğlum ben kendi yerimi biliyorum. 33 oldu de.
38 nere lan? Ben de kendi yerimi biliyorum. 38 nere?
Antalya. <laughs>
Kayseri mal.
Aa, evet Kayseri arkadaşlar. Ben biliyordum zaten. Mete'ye oyun yapıyordum. Mete sınavı başarıyla geçti.
Aynen.
Aferin sana. Kestaneyi çizdirmedik.
09 neresi?
Adana. <laughs>
Hı. 01 Adana mal.
Ya sus ya, sen hiçbir şey de bilmiyorsun ya.
09 neresi biliyor musun?
Ne? <laughs> Abo.
Ben de bilmiyorum.
Büyük. Reis büyüğü görmüş. O merhabalar. Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım.
Aha. <clears throat>
Arkadaş olduk. Şşş.
Kanka bak kanka bak. Dur dur dur. Sağ tıklaya bas. Besliyorsun.
Aa valla o sağ tıka değil, geri zeki sol tıka.
Hı. Ha. Ben sağımı solumu karıştırıyorum da elime bakmadan.
Hardcore'da doğru adam disleks arkadaşlar.
Solda kanka benim solumda bir tane yanık yarası var, tamam mı? Ben solu öyle anlıyorum.
Bu bilgiyi ben ne yapayım? Çok işime yarayacak ileride.
Ne yapayım?
Teşekkür ederim. <coughs> Ölüyorum. Kanka inek var mı inek? Domuz eti haram haram.
İnek şöyle.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Sesi duydun mu ayol?
Yok duymadım. Ben sağırım. <laughs> Ben de sağırım. Batu da olsa o da o direkt 3, o zaten 5 işitme organı yok onun.
Harbi bu arada.
Batu özür dilerim, bir daha yapmayayım.
Arkadaşlar özür dilerim ama bunu söylemem lazımdı.
Oh çok korktum falan. Hayır söyleme.
Batu sesini normalde incecik bir sesi var Batu'nun.
Evet 5 yaşında Batu.
Batu sesini bir tane programla kalınlaştırıyor. Batu normalde 8,5 yaşında.
<coughs> 5 yaşında olmasın o. Oo şansa bak. Golem Bey, Golem Bey.
O ne mi yok?
Ronaldo'ya hiz lazım. Eviniz çok güzelmiş. Selim Bey evinizi inceliyor. Selim Bey evinizi beğenmedi. Birazcık taşlarından alıyor. Ben Selim Bey. <laughs> Köylü beylere selam olsun. Saman balyaları var. Şaka mı? Yatak geldi mi? Arkadaşlar hemen ende gidiyoruz şimdi. Game mode. <laughs> Bak bak. Oy. O. <gasps> Kanka. Gördün mü? Ölüyorduk ha.
Gördüm ayol.
Sandık. Aa benim yatağım.
Allah'tan yanımızda köy var ha, ölüyorduk.
Ahmet seni kayıt altına alıyorum bebek.
<coughs> Neden?
<laughs> Canım istedi, ben de bilmiyorum.
Bu arada bazı buzlu yerlerde şey oluyor. Warden da oluyor. Yoksa bu nesiydi? <gasps> Demir var. Dur, yatağım yanında mı? Tamam.
Demir CD. Ahmet seni bu arada yanlışlıkla 14 dakikadır kayıt altına alıyorum.
Yatabilir miyim? Yanlışlıkla mı? 14 dakika değil, 9 dakika olmuş lan, ne 4. Demirler taze. Birazdan da golemden gelecek. Bir uyuyamadık ya. Oyun benim uyumamı istemiyor galiba. İlk günden, ilk bölümden öleceğiz arkadaşlar.
Ölmek istiyorum.
Bu arada köylüler de ne yapmış ya öyle?
Kanka yemek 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 koşamayacağın en yakın zamanda.
Aa doğru, sen çok zeki bir insansın. Hemen yatmam.
Kıskan zekamı seviyorum.
<laughs> Yatamıyorum. Yatamıyorum. Neden yatamıyorum? Çünkü sen bir gaysin.
Bilmiyorum ayol.
Ay. Bak full ekmek yapacağım. Oy oy.
Baba 1.31 2.
Ya yatmak istiyorum artık. Artık burası benim evim. Arkadaşlar kanka Mete
Kanka domuz sesi çıkartayım mı?
yapma.
Tamam.
<coughs> Senin <clears throat> öksürdüm de biraz. Hastayım. Ya bir şey söyleyeceğim. Yatmak istiyorum cidden ya. Bu ne?
Yat bebek.
Akşam olsun lütfen. Allah Allah. Çok iyi bir giriş ya burası. Kesinlikle girmeliyim. Ama bir yatmam lazım. Tamam.
Kiminle?
Çok iyi soru. Bilmiyorum. Seninle olur. A, dayı ben mal mıyım acaba? Yoksa ben disleksi miyim? Görmüyor muyum? Demir var mı? Yokmuş.
<laughs>
Yatalım artık. Oh. Allah'ım. <laughs> Oy. Spamlanalım da belki doğarız. Aga be. Aga be. <laughs> Neyin agabesi ya bu?
Oha çok güzel.
Oha, burayı biz yapmayalım bence. Kanka bu ne? Tuvalet çukuru galiba.
Kanka oraya tuvalet yapsın.
Aa. Ha, yapayım yapayım. Zor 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 diye. Osuruk demişken atılırım.
Atalarımız 31 yaşında 52 tane yapıyı inşa etmiştir.
<laughs> Ne diyorsun?
Bilmiyorum.
Bak akşam olmasına izin vermem. Vermeyelim yani. Nasıl vermem bilmiyorum tabii ben. Game Mode 1'de yok değilim yani ama. <laughs> Ahmet Baba Pro her şeyi açıkladı. Game Mode'da oynuyormuş. Aga be. Ya ben yukarıda mıydım?
Arkadaşlar yani Ahmet sadece hardcore kalpleri koydu. Ahmet yukarıdan düşse ölmez.
Allah Allah. <laughs> O nasıl oluyor abi? Ben anlamadım.
Ama fall damage yiyebiliyor. Ama fall damage yiyince de ölmüyor.
O ne biçim hile ya? Oha, kim ölmüyor?
Ahmet.
O Ahmet kim ya? Hileci birisine benziyor. Ben hiç değilim mesela. Şuraya şuraya bir dakika, şuraya bir meşale koyayım.
Ahmet oradan aşağı atla. Bak ölmeyeceksin.
Aa, hemen atlayayım o zaman. <laughs> Allah Allah ya, öyle mi olmuş Mete? Öyle diyorsan öyledir tabii ki de.
Ben doğruları söylüyorum. Her zaman doğruları söylüyorum.
Tabii tabii öyle.
Arkadaşlar ben Ahmet'i 14 dakika, 17 dakikadır kayıt altına arıyorum.
Toplanın! Toplanın tavuklar! Tavuklar!
O yüzden Ahmet'i herkes görebilir.
Kanka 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 sus, kanka sus. Bana golemin nerede olduğunu söyle.
Sağa git, sağa dön, sağa dön. Sağa dön. Tamam. Lan dur dur dur.
<laughs>
Pembe ağaçtan doğru dümdüz git.
Ah!
Oradan dümdüz.
Golem Bey. Golem Bey. O goleme bak.
Oradan dümdüz git.
Golem Bey.
<laughs> Nerede lan? Ben Baba Biro'yum.
Bak bak bak. Ah.
Ah ah
<laughs> Ne yapıyorum oğlum ben? Bir dakika. Ah hayır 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 hayır.
ah ah ah
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Hayır, özür dilerim, özür dilerim.
ah
Özür Kratos Bey, Kratos Bey. Ne Kratos oğlum?
ah.
Sen kimin Kratos lan? Ha? Suriye. Özgür Suriye vatandaşı. Ya korkutuyor bak, korkutuyor, korkutuyor.
Ahmet ölecek.
Ondan sonra bir bakıyormuşum arkamda Golem Bey.
<laughs> Aa.
Golem Bey, ne yapıyorsunuz? Korkutuyorsunuz bizi. Gel lan buraya. Korkak. La ezik buraya gel ezik. Neredesin lan? Pislik pipisi. Ha ha, geri zekalı. Elime düştün.
Mal baltayla vursana.
Özür dilerim. Özür dilemiyorum. Geber lan ezik seni. Aa, bana abi çektiriyordun değil mi lan sen? Ezik kim abi oldu? Aa, gül düşürdü. <coughs> Çok da umurumdaydı ya.
Ay şapşik.
Çok da umurumdaydı. Adam bana gül verdi. Bense onu öldürdüm. Kediyi de öldüreceğim o zaman. <laughs> Ya bu ne biçim? Ya bu köy galiba şey kanka. Özgür.
Hı.
Aa, aa, aa lan! Ya yürü git ya. Ölmem için ne yapıyorsunuz ya?
Fark ettin mi ne yaptığını bak ya. Böyle bir şey olabilir mi? <coughs> Ölüyorum lan. Hemen şu odunları alalım. Ne yapacağız? Kedi de ölecek. Kediyi şuraya soksam ölür. Sonunda! Sonunda! Cennet. Cennet. Arkadaşlar ya böyle böyle şeylerle gelin ya yanıma. Cidden ayıpsınız ya. Böyle şeylerle gelin. Ama Mete Bey. Mete Bey. Mete Bey öldü galiba. Ölmemiş. Daha kötü bir şey olmuş. Kestirmiş saçlarını. Kanka sus ya. <laughs> Abi neyse. Bak kanka şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Hayır bekle ya.
Bu köyden biraz şey topladıktan sonra bizim ilk girdiğimiz yer var ya.
Hı.
Gel yok bence ev yapalım lan.
Hı hı. Bak o şey tuvalet çukuruna da tuvalet yapalım.
Oy sınırsız su farmi. <laughs>
<laughs> Baba piro.
Kaç demir geldi? 3 demir geldi. Ben hemen bir kalkan yapayım. Benim ev neredeydi? Benim av nerede? Benim ev öldü. Benim evim nerede? Tavuk Bey evimi gördünüz mü? Biz aynı familyadanız yalnız. Ağacın kökü tek bir yerde. Ağacın kökünü göremiyorum ama. Oyun hiç gerçekçi değil. Ben böyle bir şey görmedim. Havada duran bloklar neden yok? Oyunun gerçekliğini beğenmedim.
Havada duran çim.
Bak bak bak. Kılıca bak. Kılıca bak. Oy! Oğlum neyim ben ya? Bak bak kılıca bak.
Bak bakıyorum.
Oy! Oğlum ben neyim ya?
Helal lan.
Bak bak bak.
Sen nesin ya?
Oy! Abi ben neyim ya?
Mükemmel.
Ho oy! <laughs> Ya dur yapamadım. Oy! Arkadaşlar biliyorsunuz ben
Ahmet öleceksin bak böyle şeyler yapma.
dostum biliyorum. Erkek adam korkmaz ama.
Oo, oo, oo.
<coughs> Erkek adam mı? Kim ya ben tanımıyorum. <laughs> Lan akşam mı oldu? İki koyun öldürdüm diye.
Arkadaşlar Ahmet Valorant'ta 2 FPS alıyor.
Hayır almıyorum. FPS almıyorum.
Alıyor bu arada kanka atma.
FPS almıyorum. Ben FPS almıyorum. <laughs> Gerçekçi olalım. Ben FPS almıyorum.
FPS ne demek?
Kanka ben onu tanımıyorum. O abi burası neresi?
Arkadaşlar Batu küçük olduğu için Batu zengin.
Lütfen kendi evime Allah kahretsin kendi evimi
Ronko da küçük. <clears throat> Arkadaşlar biz neden fakiriz söyleyeyim mi?
tadilat yaptım. Neden?
Batu küçük. Batu güzel şeyler alıyorlar. Biz fakiriz.
Tamam.
Anladım.
Bizim bir tane güzel ekran kartımız bile yok.
Evet.
Değil mi?
Evet yani sadece Nvidia 9999.000 bir şey var yani. O çok kötü.
Ama <clears throat> şöyle düşünelim. Cidden işlemcimiz kötü bizim.
Ya neyse şu hardcore'da işlemci konuşuyoruz ya. Kaç dakika oldu oğlum? 18 dakika olmuş. Lan. Oğlum ESC'yi açtım tamam mı? ESC'de demirler gözüktü. Bir anda önüme demir spawnlandı diye çok mutlu oldum.
Salak ya.
Ama geri geldiğinde demirler yok oldu. Haram haram. <laughs> 7 tane haramımız var. Haramımız. Biz bu köyden ayrılmayalım da.
Oo. <clears throat>
Mehmet. Mehmet gel buraya. Bak. Şak. Şak. Şak.
Oh, oh.
Muhammed öldü. Kanka ben o zaman şimdi hemen bir ev tadilatlarına başlayalım dayı.
Bizim ev nerede?
Bizim ev şu tarafta. Herhangi bir ev ya. Zaten gözümüzü koyduğumuz her yer bizim evimiz. Sarı yatağımız var sonuçta. Sarı yatak nerede? Ben gayim. Pardon. Biz oradayız yani.
Ne?
Biz oradayız işte. Sen anlamadın olayı.
Nerede eski kişi var?
Aa bak bizim ev şurada.
Orada Ahmet var.
Bizim ev şurada ama ezik evi. Kanka bizim şimdi mağaraya gitmemiz lazım mı? <coughs> Ya da şu ekmekleri bir şeyler yapmamız lazım mı? Dur bakalım.
Demirimiz kaç ayol?
Kömür alalım. Demirimiz 7, 8, 9 tane falan herhalde. 7, 8'miş.
9.
9'du. Ben harcadım bir tanesini. Bak hesaplamışım. Değil mi ya ben?
Oo. Kanka şey biraz açlık barına baksan güzel olur.
Allah'ım. Sağ ol, teşekkürler. Şu an kalkan çekeyim de.
Rica ederim, sana dünyanın en güzel şeyini verdim.
O.
Yarrağımı.
O Emerald.
Oha! Parlıyor göt gibi.
Ya kanka sus ya. Demir bulsak daha iyiydi ama. Ben Emerald'da... Bizim bir de köylülerimiz tarımla falan da ilgilenmiyor.
Harbi bu arada ayol.
Bu köy çürük. Aa ben pembe ağaçları söküp giderim ben buradan.
Harbi lan. <clears throat> Ama tuvalet çukuruna ev yapmamız lazım.
Abi <laughs> yürü git ya. Ben açarım sana. Bir stek oldu zaten ya.
Hayır, oranın manzarası da güzeldi ayol.
Ne boş kazıyoruz. Biz buraya Ahmetül Dehşet. <laughs>
<gasps>
Oh my god. Zümrüt nerede ya? Kayboldu değil mi ya bir anda?
Valla ben gördüm <laughs> Zümrüt'ü.
Zümrüt bir anda kayboldu değil mi ya? Zümrüt bir anda kayboldu ya. Nasıl oldu ya o?
Nerede ya?
Nerede değil mi?
Nerede acaba?
Ben de görmedim, bilmiyorum.
Arkadaşlar Zümrüt'ü gördüyseniz yorumlara ilk önce abone olup like atıp yorumlara <laughs> yazmayı unutmayın.
<laughs> Yürü git ya. O ne biçim abone tavsiyesi ya. Arkadaşlar. Eğer <coughs> benim ismim Ahmetse yorumlara yorum yazın. Oh!
<coughs>
Ormanı abi. Ah. Mete. Mete götüm ağzıma geldi. Mete fazla koktu galiba.
Ne?
Mete kurtulduk.
Aa!
Ne ya oğlum, sevinmen lazım. Oğlum bu arada bir şey söyleyeyim mi? Yüreğim ağzıma geldi.
Ah!
Ya Mete doğru şeyler, ya doğru düzgün şeyler söyle. Kanka vallahi ya. <coughs> Bu arada son anda fark etmeseydik ne olurdu? Da fark etmedik zaten. Of. <coughs> Vallahi hayatımda hiç bu kadar korkmadım. Şu ana kadar. Ya korkmuşumdur da.
Vadakaita, vakada.
Kanka bu arada Allah'tan Creeper 5 metre uzağımızdaydı. Yoksa yani ilk bölümden bitiyordu. <laughs> Bakalım. Ya şunu ağaçlarımızı katledelim. Pardon şey uyutalım arkadaşlar ağaçlarımızı.
Kanka tuvalet çukuruna gidelim.
Ya tuvalet çukuru nerede bilmiyorum Mete. Sus.
Ben biliyorum.
Bak şu odunları alalım ve buradan uzaklaşalım. Burayı hiç sevmedim.
Ben tuvalet çukurunu biliyorum.
Ben bilmiyorum Mete. Bilmemek <laughs> istiyorum belki de.
Neden?
Bu ne biçim kırma şekli ya. Bir bakıyor musun yine kır. <gasps> İyiyim, anladın mı? Geliştirdik kendimizi.
Arkanda Creeper var.
Kardeşim odun almayı unutmuşuz. Şuradan tohum cepleyelim. Ah odun odun. Oh yeah.
Arkanda ben varım.
Aa dur. Geleceğim mi artık tohum? Bir tane daha tohum düşerse gidelim ya. Git. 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 Uf, envanter düzenine bak be. Oğlum bu düzenle oyunu bitiririz biz ha.
Tamam, şunu alayım, ben gidiyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz. Oo, ya, tamam. <coughs> Şimdi ne yapacağız? Buradan SG gideceğiz. Yoksa öleceğiz. Yani. Ama portal geride kalır kanka. Ne yapacağız?
35 dakika.
Yani portalı biz kendimiz yapar mıyız? Sen ne düşünüyorsun?
Bence yaparız.
O zaman buraya elveda.
Bekle bekle. Çünkü biz Baba Piro 31'iz.
Evet öyleyiz. Ondan ölüyorduk az önce, değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar kaç dakika oldu? 25 dakika olmuş.
Kanka bir 30 dakikası vardır.
25 dakika olmuş. O zaman ne yapalım biliyor musun? Hemen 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 şunları da çevireyim. En azından bir şey bir boyu yarasınlar. Demir var.
Evet, video 31 çekerek kapatalım.
Ya yürü git. Creeper yoksa her şey iyidir dayı. Creeper sesi bir şeyi yedik yani ama. Hemen şu demirleri de toplayalım. O zaman bir yere araziyi seçmeden mi gidelim? Yoksa bir arazi bulalım da mı gidelim bilmiyorum. Bu arada arkadan creeper sesi açsan altımı sevinirim. Ama ansın bak, bunu dedikten sonra açarsan korkmayabilirim yani.
<laughs>
<laughs>
Bir de ben açmıyormuşum. Arkamda Creeper varmış. Korkmuyormuşsun.
Hemen şunu geri alalım. Ya dayı ansın creeper gelmesi biraz max kötüdür. Yani max kötüdür. Şimdi arkadaşlar şu abi ben neden her yerin kökünü kesiyorum ondan sonra arkadaşlar bu kadar yeter ya <laughs> deyip geçiyorum. Bilmiyorum ama şurayı da yapalım bari. Oğlum inşaat işçisiyiz biz oğlum. Biz de deriniz yani. Şimdi bakalım. Kanka ne tarafa doğru gidelim? Ben bu tarafa doğru gidiyorum ama İnşallah bir şey olmaz. <laughs> Ay! <laughs> Ay korktum lan. Kanka yok tamam, korkmam o kadar da değil. <laughs> Buraya inelim mi? Yoksa sonraki bölüm mü gidelim? Bir dakika. İçeri bakacağım. Elmas görürsem gideceğiz. Kanka bence geri dönelim. Creeper falan var. O zaman bence videoyu bitirelim. Mete yapma.
Cidden çok sinir bozucu. Bu arada anlayabiliyorum ama belki ansızın böyle yakalanmış olurum. <gasps> Falan olurum yani. <coughs> Şimdi arkadaşlar, kanka yapma cidden ya. Şimdi arkadaşlar, o zaman ne yapacağız ki? Ne diyor oğlum? O zaman şu koyunları da keselim. Oo, video koymaya gerek kalmadı. Sağ ol, teşekkürler ya bu kadar. Kanka yapma yapma.
<laughs> Tamam.
Şunu hemen alalım. Kaç dakika oldu? Yarım saat olmuş. Senin ananı <laughs> Şaka yaptım bu arada, öyle bir şey yapmam. Şurada demir var. Şurada demir var. Neyse arkadaşlar, sadece Discord'u kapatıp onu banladım arkadaşlar. Yani onun dışında sıkıntı yok. <sighs> Mete senin ananı.